Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, e, attığım çiçek videolarını videolarında bana yorumlarda, e, çoğu yorumlarda soruyorsunuz. Nasıl bir toprak kullanıyorsunuz? Neden bu toprağı almıyorsunuz? Neden hazır toprak değil diye. O yüzden size m, cevaben e, göstermek için bu videoyu hazırladım sevgili arkadaşlarım. Kullandığım toprak ne toprağı, nasıl, nasıl bir e, karıştırıyoruz, harmanlıyoruz, neler yapıyoruz çiçeği dikmeden önce. Öncelikle şöyle gördüğünüz gibi kovalarda ve poşetimizde topraklarımız var. Bu gördüğünüz kovadaki toprak normal toprak arkadaşlar. Köyden, hani diyorum ya ben size her zaman köyden getiriyorum toprağımı diye. Bu hiçbir gübre karışmamış normal tarladan, bahçeden aldığımız toprak. Sonrasında bu da yine, e, bunu da yine köyden alıyoruz. Bu e, gübre arkadaşlar. Doğal gübre. Yani e, artık e, gübre yanmış.
Senelerce yanmış kendi kendine.
Yani bayağı bir sene durmuş, yanmış toprak gibi olmuş arkadaşlar. Ama bu doğal gübre. Hiçbir şekilde içerisinde toprak yok. Bilenler bilir zaten. E, anlamıştır ne demek istediğimi. Bilmeyenler için söylüyorum.
Tabii.
Şimdi dediğim gibi normal toprağı biz çiçek dikmeden önce nasıl bir aşamadan geçiriyoruz? Ee, neler yapıyoruz? Kısaca size onu göstermek istiyorum. Ee, biz buna bayağı bir ilgi gösteriyoruz aslında arkadaşlar. Bu şekilde toprağımızı tek tek seçiyoruz. Ee, toprağımızı aldığımız zaman içerisindeki taşları, e, küçük otları tekrardan büyümesin diye e, ne varsa onları tek tek eşim seçiyor. E, ben de seçiyorum ama bugünlerde e, eşim izinli olduğu için bana yardım ediyor. O yüzden gördüğünüz gibi bu şekilde hepsini şöyle göstereyim. Tek tek seçiyor arkadaşlar. Kova dolusu o diktiğimiz, e, sizlere gösterdiğimiz saksı değişimi ya da diktiğimiz diğer çiçekleri hep bu şekilde özenle toprağını ayarlıyoruz. E, hazırlıyoruz arkadaşlar. Şimdi içindeki taşları alıyoruz. Ama e, bu şekilde göstereyim. İçinden taş da çıkıyor. Taşları alıyoruz ama çiçek dikerken gördüğünüz gibi çiçeğimizin saksımızın ortasına en azından bir e, yedi sekiz tane kadar çakıl taşımızı koyuyoruz. Bunu zaten çiçeklerimi e, saksı değişimi ve çiçek dikimi yaparken sizlere e, gösteriyorum ve söylüyorum neden koyduğumuzu. E, toprağın hava alması için arkadaşlar. Toprak hava alırsa nemli kalması için, evet.
Nemli kalması için nemli.
Toprak hava alırsa daha verimli oluyor.
Şimdi bu seçtiğimiz normal toprak. İçerisinden bu şekilde görüyorsunuz zaten. Ee, hiç e, toprağın dışında bir şey bırakmıyoruz. Ee, bir önceki videomda bir yorum gelmiş arkadaşlar. Ee, toprağınız siz kum, kum mu kullanıyorsunuz diye. Hayır, kum değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onu o kadar hmm, resmen eliyoruz yani elimizle. O yüzden incecik oluyor. Top, tabii ki de kumda çiçek yetişmez. O toprak. Şimdi onu bu şekilde hazırlıyoruz. Seçtikten sonra böyle başka bir kovaya alıyoruz arkadaşlar. Şimdi toprağımız hazır. Aynı şekilde e, gübremizi de bu işlemden geçiriyoruz. E, eğer ki imkanınız var ise sevgili arkadaşlarım, sizler de e, bahçeden, e, tarladan, varsa köyünüz yoksa bir eşinizin, dostunuzun bu şekilde rica edin, isteyin. E, gerçekten bitkilerde ve çiçeklerde çok güzel oluyor. E, hazır topraktan daha da iyi oluyor. Ama tabii böyle bir imkanınız yoksa hazır toprakta kullanabilirsiniz.
Bu kemre şimdi.
Şimdi bu dediğim gibi artık güneşte dura dura yanmış gerçek gübre arkadaşlar. Aynı toprak haline gelmiş.
Kemre gübre, tamamen gübre olmuştu.
Kemre de deniliyor. Gübre de deniliyor. Bu şekilde bunları tek tek e, elden geçiriyoruz. Sevgili arkadaşlarım. Toprak ve e, gübrenin karışımını ikisini bu şekilde bir e, başka bir yerde kovada harmanlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu gübre ve toprak karışımı e, bir çiçek e, toprağını elde ettik. Ama şöyle de söyleyebilirim. Eğer ki böyle bir e, köyünüz yok ise ya da böyle toprak alacak bir yeriniz yok ise bunu e, normal toprağa çay çöpüyle de harmanlayabilirsiniz arkadaşlar. E, o da çok güzel gübre görevi görüyor. Ben bizzat çiçeklerime e, yapıyorum.
Hani
Özellikle yılbaşı çiçeğime çok yaptım e, çay çöpünü ve çiçeğim gerçekten coştu arkadaşlar. Sinek yapıyor diyorsunuz, yapmıyor arkadaşlar, yapmıyor. Benim çiçeklerimin hiçbirinde sinek yok. E, çay çöpünü gerçekten doğal gübre olarak verebilirsiniz. Suyunu da verebilirsiniz, çöpünü de verebilirsiniz. Çöpü dediğim e, biliyorsunuz çayı içtikten sonra üstünde kalan posası arkadaşlar.
Şimdi toprak ve e, doğal gübre karışımı hazır. Bununla dilediğiniz çiçeği dikebilirsiniz arkadaşlar.
Bunlar yapılmıştı.
Mesela bu da aynı şekilde harmanlandı. Hazırlandı. E, çiçek dikmeye hazır arkadaşlar. Beni e, eğer izliyorsanız çiçeklerimi, e, dikimini, e, bakımını sizlere ara ara videolarımda sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. E, hep o toprak, e, o çiçeklerimi bu topraklarla dikiyorum. E, dediğim gibi e, bu şekilde bulamadığım zaman mutlaka çay çöpü veriyorum arkadaşlar. E, bu çay çöpünde ısrar ediyorum. Gerçekten denemenizi istiyorum. Şimdi bu toprağımız hazır. Hı.
Bu suyu yediği zaman topraklaşıyor yani. Ben bunu elediğim için böyle.
Evet.
Yani elimde ufaladığım için böyle.
Ee, şimdi dediğimiz gibi bunu elek gibi eliyoruz. Gördüğünüz gibi içinde ne toprak, pardon ne taş ne e, ot, hiçbir şey kalmıyor.
Bak, bak, bak. Gel bak.
O yüzden e, elenmiş gibi olduğu için kum gibi durabiliyor arkadaşlar. Ama bildiğiniz toprak zaten suyu yiyince yine toprak haline geliyor. Evet. Şöyle arkadaşlar bakın içerisinden çıkan taşlar da oluyor. E, bunları özellikle toplamıyorum ben. Toprağın içinden çıkan taşları e, tekrardan eğer saksınız küçük ise e, saksınızın ortasına e, on taneye kadar dokuz on taneye kadar çakıl taşını koyabilirsiniz bu şekilde. Ama saksınız büyük ise e, yirmi yirmi beş tane koyabilirsiniz yani. Mutlaka bu taşları çiçek dikerken, bitki dikerken e, saksınızın ortalarına koyun arkadaşlar. Bu çok önemli. Dediğim gibi ayrıca güneşte asla çiçeklerinizi sulamayın. E, bu çiçek olur, bitki olur, hiç fark etmez. Ya sabah ya akşam serininde. E, şöyle bu da e, toprağımızdan e, ayıkladığımız içerisinden çıkan e, otlar, kökler, e, solucanlar, taşlar, ne ararsanız var arkadaşlar.
Bak ince ot kökleri.
Bu şekilde hazırlıyoruz. Bugün bu videoyu e, sadece toprak e, tanıtmak için çektim. Çünkü gerçekten topraklarla ilgili e, çok yorum alıyorum. Hani nasıl toprak kullanıyorsunuz? Benim e, özellikle küpe çiçeğim e, ne yapsam tutmuyor. Toprağı paylaşır mısınız diye e, yorum atan arkadaşlarıma e, göstermek amaçlı, bilgilendirmek amaçlı bu videoyu e, hazırlamak istedim arkadaşlar.
Böyle ufalıyor.
Çok basit. Bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi e, böyle bir imkanınız yoksa hazır toprak alıp e, mutlaka o hazır toprağı çay çöpüyle karıştırın arkadaşlar. Gerçekten işe yarıyor. Ben kendim kullandım, biliyorum. O yüzden size ısrarla tavsiye ediyorum.
Çay çöpünün hiçbir zararı olmuyor bitkilere. Daha çok verim yapıyor, gübre oluyor arkadaşlar. Evet, e, şimdilik bu kadar. Ben yine çiçeklerime e, bakmaya, dikmeye devam ediyorum. Sizlerle de ara ara paylaşacağım videolarımı. E, umarım e, seviyorsunuzdur. Umarım bilgileniyorsunuzdur. Ben de bildiklerimi söylüyorum arkadaşlar. Mutlaka benim de bilmediklerim vardır. E, sizler de benimle paylaşırsanız sevinirim. E, yorumlara bekliyorum. Herhangi bir sorunuz, e, soru sormak isterseniz e, yorumlarda buluşalım. Ayrıca beni Instagram hesabımda da e, takip edebilirsiniz arkadaşlar.